Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
CNBC ekranlarındasınız. Ben İlker Koçaş, Fon Kulübü programıyla karşınızdayız. Kıymetli bir konuğumuz var. MT Portföy Yatırım Danışmanı Sinan Alican bizlerle. Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlker Bey, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler Sinan Bey. Haftanın sonuna yaklaşıyoruz. İçeride oldukça volatil bir piyasa takip ettik. Borsa İstanbul'da siyasi gelişmelerinin sonucunda sert satış baskısını takip ettik bu süreçte. Peki bu gelişmeler fon piyasalarına nasıl yansıdı? Bu bir genel değerlendirme almak isterim sizden.
Evet, özellikle hafta içerisinde gelen haber akışlarına baktığımızda zaten bu taraftaki değerlendirmelerimizi de Borsa İstanbul tarafında ciddi anlamda geri çekilmeleri beraberinde getirdi. Özellikle 11.600 seviyesine kadar gelen bir endeks vardı. Şu an itibariyle 10.800'lere çekildik o tarafta. Hakeza özellikle gelen enflasyon datası ile birlikte de bu tarafa baktığımızda fon tarafını özellikle değerlendirdiğimizde hisse senedi şemsiye fonlarda yine tahvil ağırlığı sebebiyle borçlanma araçları fonlarında ki bir taraftan da tabii PPF dediğimiz para piyasası fonlarında da bu tarafı değerlendirdiğimizde içerisinde bulunan tahvil oranı sebebiyle bu tarafı da olumsuz yönde, negatif anlamda etkilediğini görmekteyiz. Doğal olarak da açıkçası enflasyon datasını da bir taraftan almamız artan volatilite ile birlikte iki tane veri akışı bizi hem fiyatlama anlamında hem de fonların performansları anlamında olumsuz yönde etkilediğini söyleyebiliriz.
Fonlara para giriş çıkışlarına detaylıca bakalım isterim bir de dilerseniz. Nasıl bir tablo izliyoruz bu süreçte? Bu hafta özelinde sormak isterim aslında. Eğilimler hangi fonlara yönelik oldu?
Evet, aslında fonların genel olarak para giriş çıkışlarına baktığımızda haftalık anlamda özellikle son bir haftanın datası, yani geçtiğimiz haftadan itibaren baz aldığımızda hisse senedi tarafında para girişlerinin olduğunu görmekteyiz. Yine hakeza para piyasası fonları tarafında, borçlanma araçları tarafında para giriş çıkışlarının, para girişlerinin bu tarafta arttığını izlemekteyiz. Ancak yılbaşından itibaren değerlendirdiğimizde özellikle bu tarafta para piyasası fonlarında ciddi anlamda bir çıkış gerçekleşti. Hakeza açıkçası bu tarafta hisse senedi tarafında da para çıkışlarının olduğunu izlemekteyiz. Ancak biraz daha belki de bu rally'nin başladığı dönemi baz aldığımızda aslında endeks tarafında biz 9000'lerden 11.600'lere kadar geldiğimiz süre zarfında özellikle hisse senedi şemsiye fonları tarafında bu tarafta ilginin oldukça arttığını ve getiri anlamında da yani Tefas'tan son 3 aylık datalara baktığımızda hisse senedi şemsiye fonlarının %15 ile tüm fon kategorilerinde lider olarak tamamlandığını izlemekteyiz. Dolayısıyla da bu taraftaki para girişlerinin de hızlandığı bir dönemi geride bıraktık. Ancak önümüzdeki hafta alacağımız datalarda kuvvetle muhtemel olacaktır ki hisse senedi şemsiye fonlarında para çıkışlarını gözlemliyor olacağız. Tabii buradaki bu son iki gündeki sert aşağı yönlü hareketin katkısını da doğal olarak etkisini de açıkçası hisse senedi şemsiye fonlarında izlemiş olacağız. Diğer taraftan borçlanma araçları tarafında da içerisinde bulunan tahvil oranı sebebiyle bu tarafta da açıkçası negatif yönlü kapanışlar almamız sebebiyle de bu tarafta da para çıkışlarının hızlandığını görmekteyiz.
Peki Sinan Bey, fonlarda getiri kıyaslamalarına baktığımız zaman nasıl bir tablo izliyoruz?
Burada açıkçası yine Türkiye Elektronik Fon Sistemi'nden, yani TEFAS'tan aldığımız datalara baktığımızda haftalık, aylık, 3 aylık ve yılbaşından itibaren sonuçları burada değerlendirmekteyiz. Aslında buradaki tüm kategorilerde, yani haftalık olarak da baktığımızda veya aylık olarak da yılbaşından itibaren de baktığımızda kıymetli madenler, şemsiye fonları bu tarafta liderliğini sürdürmekte. Tabii doğal olarak ons cephesine baktığımızda 3500 üzerinde fiyatlanan bir ons altın görmekteyiz. Dolayısıyla da bu kategoride kıymetli madenlerde de ağırlıklı olarak özellikle altın ürünün olması bu taraftaki getirileri maksimize ettiğini görmekteyiz. Ancak diğer yönüyle baktığımızda para piyasası fonlarının ikinci veya genellikle tüm kategorilerde üçüncü sırada yer aldığını görmekteyiz. Bu tarafta da yine hakeza bir tarafta elimizde enflasyon datası var. Bir tarafta aylık olarak PFF'lerin getirileri var. Bu ikisinin arasındaki makasın da açıkçası reel getiriye sunması sebebiyle bu taraftaki getirilerin de ilk sıralarda yer aldığını görmekteyiz. Hisse senedi şemsiye fonlarına baktığımızda ise özellikle bu tarafta en son haftalık datada eksi 4,5'luk, yine açıkçası aylıkta eksi 0,66, ancak 3 aylık dataya baktığımızda ise %15'lik bir getiri söz konusu. Yılbaşından itibaren de %2,66'lık bir getiri var. Yani buradaki tüm kategorileri sıraladığımızda 3 aylıkta %15'lik getiri dışarısında, yani yılbaşından itibaren %2,66'lık bir BIST 100 getirisi var ki bu oldukça enflasyona göre de kıyasladığımızda oldukça geride bir sonuca bize işaret etmekte. Yani tüm şemsiye fonların arasında hisse senedi şemsiye fonların oldukça negatif seyrettiğini izlemekteyiz. Ancak borçlanma araçları, para piyasası fonları ve kıymetli madenlerin getiri anlamında daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz.
Altına ayrı bir parantez açmak isterim. Altın tarafında da yukarı yönlü bir seyir hakimdi. Yeni rekorlar takip ettik. Peki fon piyasalarında bir karşılığı oldu mu bu yeni rekorun?
Tabii altın tarafının özellikle gerekçelerine bakalım. Birinci olarak Trump tarafının yarattığı tarifelerle birlikte bir belirsizlik söz konusu. Yine hakeza Fed tarafına yönelik olarak yaptığı açıklamalar bu tarafta ons altın cephesinde 3500 seviyesinin de yukarı yönlü geçilmesine sebebiyet verdi. Diğer taraftan da aslında para politikası olarak da artık Eylül ayı itibariyle Fed tarafında indirim yönünde alanın açıldığını ve bu tarafta da indirim döngüsünün başlayacağına yönelik beklentiler söz konusu. Dolayısıyla da bu taraftaki ons altındaki fiyatlamalar hem makro gerekçelerle hem de Trump tarafının yarattığı belirsizlikler sebebiyle pozitif yönde gerçekleştiğini izliyoruz. Ki bu tarafta geçtiğimiz yılda da aslında şemsiye fonlar arasında kıymetli madenler fonları bu tarafta lider konumundaydı. Bugüne baktığımızda da, yani 2025 yılında da yılbaşından itibaren de baktığımızda veya son bir aylık sürece de baktığımızda kıymetli madenler her zaman açıkçası bu tarafta liderliğini koruduğunu izlemekteyiz. Özellikle haftalık datayı burada paylaşmak isterim. Aylık, haftalık olarak 4.13'lük bir getirisi söz konusu kıymetli madenlerin. Yine özellikle yılbaşından itibaren de %50'ye yakın bir kıymetli madenler fonlarının getirisinin oluştuğunu izlemekteyiz. Bu tarafın açıkçası politikalar bu yönlü gerçekleştiği süre zarfında getirilerin de bu şekilde maksimize bir şekilde devam etmesini öngörüyoruz.
Aynı zamanda dün beklentilerin üzerinde gelen bir Ağustos enflasyonu karşıladık. Enflasyon verisi fon piyasalarına nasıl bir etki yarattı?
Evet, enflasyon datasına baktığımızda aslında bu tarafta genel olarak piyasanın beklentisi aylıkta 1.79'luk, 1.80'lik bir veriyi almamıza yönelikti. Ancak gelen sonuca baktığımızda aylık datanın 2.04 olarak gerçekleştiğini, yıllık tarafta ise 32.95'lik bir manşet rakam bizi karşıladı. Özellikle çok kısaca aylık tarafı etkileyen kalemlere baktığımızda ise gıda tarafının son dönemdeki kuraklıklar sebebiyle beklentinin üzerinde gerçekleşmesi, yine mevsimsellik olarak da ulaştırma tarafının bu tarafta katkı vermesi açıkçası aylıkta beklentinin üzerinde bir sonuca işaret etti. Doğal olarak da bu sonucun fon piyasasında bir karşılığı oldu. Piyasaların beklentisinin dışarısında, yani beklentinin üzerinde gerçekleşen bir enflasyon datası doğal olarak ilk olarak borçlanma araçları fonları tarafında negatif anlamda karşılık buldu. Buradaki ana hikaye dezenflasyon süreci sağlıklı bir şekilde özellikle 29 olan hedefe yönelik olarak gerçekleşecek ve doğal olarak da politika faizinde de aşağı yönlü seyirin hakim olacağı beklentiler dahilindeydi. Ancak bu beklentiler korunmakla birlikte törpülendiğini söyleyebiliriz. Hakeza JP Morgan tarafında veya Morgan Stanley tarafına baktığımızda bu ay içerisinde yapılacak olan 11 Eylül'deki toplantıyla ilgili olarak 300 baz puanlık indirim yerine 200 baz puanlık indirimi beklediklerini ifade ettiler. Doğal olarak da bu tarafta bir tarafta tahvil fiyatının fiyatı aşağı düşerken faizleri de yukarı doğru gittiğini izlemekteyiz. Hem 2 yıllıklarda hem 10 yıllıklarda. Doğal olarak da borçlanma araçları tarafında getirilerin eksi yönlü oluştuğunu gördük. Diğer taraftan etkileyen en önemli fon ise yine hisse senedi şemsiye fonlar oldu. Borçlanma araçlarındaki hikayeye benzer olarak buradaki faiz indirim döngüsünün hem getiri anlamında hem de şirketlerin değerlemeleri açısından da baktığımızda düşük olan bir faiz açıkçası hisse senedi değerlemelerini yukarı doğru iteceğinden bu tarafta da bu beklentinin ötelenmesi açıkçası hisse senedi şemsiye fonları tarafında da olumsuz olarak etki ettiğini söyleyebilirim.
Peki haftaya da Merkez Bankası'nın faiz kararını yakından takip edeceğiz. Piyasa merkezin indirim patikasına devam etmesini bekliyor. Borsadaki son satış baskısıyla beraber daha düşük bir indirim de fiyatlanmaya başladı gibi gözüküyor. En azından gelen ilk bilgiler bu yönde. Fon piyasalarında nasıl bir durum söz konusu?
Evet, doğal olarak bu tarafa baktığımızda aslında 11 Eylül'deki yapılacak olan toplantı ve devamındaki toplantılarda genel olarak beklenti 300, 300, 300 ve yani 43 olan politika faizinin 34 seviyesine gelmesine yönelikti. En son aldığımız data buradaki doğal olarak beklentileri biraz daha aşağı yönlü itti. Hakeza son dönemde hem TCMB Başkanı Fatih Bey'in açıklamalarına baktığımızda hep vurguladığı nokta aslında enflasyona yönelik olarak sıkılık düzeyinin korunacağına yönelik açıklamaları hep mevcuttu. Dolayısıyla da burada biraz daha temkinli duruşa itebilir TCMB tarafını ve 300 beklerken doğal olarak 200 baz puanlık bir indirimle Bu ay yapılacak olan toplantıyı geçirebiliriz. Tabii özellikle toplantıda gelecek olan karardan belki de kararla birlikte özellikle yapılacak olan açıklamalar da metinde geçecek olan ifadeler de yıl sonuna kadar olan patikada bizlere belki de burada yol gösterici olacaktır. Ancak üst bant olan 29 hedefinin oluşabilmesi için de bundan sonra gelen kalan ayların hepsinde 1,5'luk bir enflasyon datası almamız gerekmekte ki bunun da biraz bozulması da açıkçası faiz indirim tarafında da aşağı yönlü beklentilerin biraz daha törpülenmesine sebebiyet verdi. Bu tarafın doğal olarak fon piyasası tarafındaki karşılığı açıkçası yine baktığımızda ötelenen bir faiz indirimi hisse senedi fiyatlarında veya getiri anlamında bir tarafta sabit getirili ürünün cazibesinin hala yüksek olmaya devam etmesi hisse senedi şemsiye fonların para akışı veya getiri anlamında daha negatif olarak etkilenmesine sebebiyet verecektir. Yine para piyasası fonlarında özellikle tahvil oranı yüksek olan para piyasası fonları da bu tarafta getirilerinin biraz daha azalması söz konusu olabilir. Hakeza yine borçlanma araçları tarafında da getirilerin ötelenmesine sebebiyet verir. Yani bu tarzda gelecek olan sonucun etkileri fon tarafında karşılığı bu olabilir açıkçası.
Peki Sinan Bey, bu süreçte içeride hangi fon temalarının öne çıkmasını bekliyorsunuz?
Yine özellikle baktığımızda yılın başından itibaren devam eden bir tema vardı. Bu temanın birinci hikayesi küresel tarafı yönüyle değerlendirdiğimizde kıymetli madenler tarafı, Trump'ın yarattığı belirsizlikler, Fed tarafının yönelik olarak yaptığı açıklamalar, Powell'a yönelik yaptığı açıklamalar, enflasyon beklentilerini sürekli tarifelerle birlikte yukarıya doğru itmesi, özellikle tahvil fiyatlamasına da baktığımızda bunu çok net bir şekilde görmekteyiz. Doğal olarak yatırımcılar da güvenli liman olarak altın tarafını ve kıymetli madenler şemsiye fonunu her zaman ön planda tuttu. Dolayısıyla da yılın geri kalanında da özellikle Fed tarafında da artık bu ay itibariyle faiz indirim tarafının başlayacağını düşünüyor olmamız sebebiyle artık kıymetli madenler tarafının portföylerde kalmaya devam etmesini önerebiliriz. Ancak bu tarafı ek olarak ne olabilir? Yine para piyasası fonları dediğimiz getirileri bir taraftan kur yönüyle değerlendirdiğimizde, yani hem USD TL'ye göre hem de aylık enflasyon datasını bir tarafta baz alıyoruz.
Vergiyi düştüğümüzde dahi şu an itibariyle aylıkta para piyasası fonlarında 3.40'lı 3.50'li rakamları görmekteyiz. Dolayısıyla da bu taraftaki reel getirinin, alfanın oluşmaya devam ettiğini ve yılın geri kalan aylarında da devam edeceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla para piyasası fonları da portföylerde yer alabilir, kalmaya devam edebilir. Ancak hisse senedi fonları tarafına baktığımızda özellikle bilançolarla birlikte bir bu tarafta ilginin oluştuğunu görmekteydik. Bu tarafta açıkçası özellikle son çeyrekte finansalların çok daha iyi olabileceğini düşünerek bu tarafın da portföylerde yer almasını, son olarak da biraz daha temkinli yatırımcılar açısından değişken fonları önerebiliriz. Bu tarafı yatırımcılar evet içerisinde kıymetli madenler de olsun, para piyasası fonları da olsun, ancak hisse senedi de olsun tarzında, yani bir pasta olarak düşündüğümüzde mix şeklinde değerlendirip tüm bu çeşitlere yatırım yapma imkanı veren ve portföy yöneticisi açısından da yönetmesi çok daha belki de seçenek açısından kuvvetli olan seçenek olan değişken fonlar da yatırımcılar bu dönemde tercih edebilirler.
Sinan Bey, dış tarafa da yakından bakmak istiyorum. Affınıza sığınarak kısa bir cevap rica edeceğim. Yurt dışı bazlı fonlarda nasıl bir tablo hakim?
Tabii burada yurt dışı hisse senedi tarafına baktığımızda yılın başından itibaren de geçtiğimiz yılda da oldukça pozitif bir seyir hakimdi. Tabii bu taraftaki karlılık bazlı olarak fiyatlamalar özellikle ön plana çıkmaktaydı. Karlılıklar iyi gitmekte ve bu da hisse senedi tarafındaki fonlara katkı vermekteydi. Yılın geri kalanında da açıkçası o taraftaki karlılığın desteklemeye devam edeceğini, bir taraftan da makro olarak da Fed'in artık indirim döngüsüne başlamasıyla birlikte de aslında makro hikayenin de o tarafa katkı vereceğini düşünmekteyiz. Dolayısıyla da yurt dışı tarafındaki fonların da popüler olmaya devam etmesini öngörüyoruz açıkçası.
Sinan Bey, çok teşekkürler değerli katkılarınız, yorumlarınız için. MT Portföy Yatırım Danışmanı Sinan Alican bizlerleydi.
Ben teşekkür ederim.
Fon Kulübü'nü burada noktalıyoruz. Az sonra Blocker programıyla tekrar beraberiz.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.